Ne yaptım? Hep Rabbime dua ettim. Hep Rabbime dua ettim. Bilmiyorum yani hayat bu. Aa, ne dert edeceğim? Ha? Rabbim, <laughs> hayat bu. Yani bunu ne yapalım?
Bir süredir kanser tedavisi gören ve 64 yaşında hayata gözlerini yuman Nur Yerlitaş'ın vasiyeti ortaya çıktı. Ayrıca annesini kaybeden Bülent Ersoy'un çifte acısı sevenlerini üzdü. Ünlü modacı Nur Yerlitaş dün hayatını Nişantaşı'ndaki evinde kaybetti. Sanat dünyasını yasa boğan Yerlitaş'ın hayatını kaybetmesine dair ayrıntılar netleşirken vasiyeti de ortaya çıktı. Stil yarışmasındaki jüri üyeliğiyle gönülleri fetheden Nur Yerlitaş hastalığı ile sevenlerini üzmüştü. Ünlülerin modacısı iken bir anda televizyon ekranlarında yayınlanan İşte Benim Stilim yarışmasıyla oldukça geniş bir hayran kitlesine ulaşan ve herkes tarafından sevilen bir fenomen haline gelen Nur Yerlitaş'a geçtiğimiz yıl beyin kanseri teşhisi konmuş, ünlü modacı 6 Ağustos 2018'de ameliyat masasına yatmıştı. Kemoterapi tedavisi gören Yerlitaş, sağlık durumu için ilk ameliyatı olduğumda sağ tarafta da bir kitle vardı. İlk başta gerek görmemişti doktorum. Kontrole gittim, 6 ay sonra doktor baktı. Hemen ameliyat dedi ve ameliyat oldum. Şimdi yeniden tedavi sürecine başladık. Çok yorgun bir hayatım oldu. İyi günlerim, kötü günlerim oldu. Baş ağrılarım vardı. Televizyon programı bitti, doktora gittim. Teşhisi koydular. Biraz düzeleyim, inşallah televizyonlara çıkacağım demişti. Nur Yerlitaş'ın ölümünden 2 gün önce ise yataktan düşerek ayağını kırdığı ve bu nedenle hastaneye kaldırıldığı ortaya çıktı. Müge Anlı'nın eski eşi olan ve ünlü bir magazin muhabiri olan Burhan Akdağ, Nur Yerlitaş'ın hastaneye kaldırılmasının ardından tedavisine evde devam edildiğini ve ünlü modacının hayatını evde kaybettiğini söyledi. Nur Yerlitaş dün 64 yaşında hayata gözlerini yumdu. Zincirlikuyu Camii'nde kılınacak namaz sonrası Ulus Mezarlığı'nda toprağa verilecek olan Nur Yerlitaş, vasiyeti üzerine 7 yıl önce vefat eden annesi Saadet Yerlitaş'ın yanına defnedilecek. Nur Yerlitaş'ın cenazesi evinden çıkarılırken yakın dostu Sibel Can gözyaşlarına boğuldu. Öte yandan annesini kaybeden Bülent Ersoy, Nur Yerlitaş'ın ailesine ricada bulundu. Ünlü modacı Nur Yerlitaş ve Bülent Ersoy'un annesi Necla Poyraz dün hayata gözlerini yumdu. Diva Ersoy hem annesinin hem de yakın arkadaşı Yerlitaş'ın cenazesine katılabilmek için özel bir istekte bulundu. Uzun süredir beyin kanseriyle mücadele veren Nur Yerlitaş dün hayata gözlerini yumdu. Aynı gün Yerlitaş ile yakın dost olan Bülent Ersoy'un annesi Necla Hanım da hayatını kaybetti.
Modacı Nur Yerlitaş, Ulus Camii'nden kılınacak ikindi namazıyla Ulus Mezarlığı'na defnedilecekti. Fakat Bülent Ersoy, Yerlitaş'ın cenaze namazının da Zincirlikuyu Camii'nde kılınmasını istedi. Ersoy'un ricası aile tarafından kabul edildi. Böylece Ersoy, dün akşam saatlerinde hayatını kaybeden annesi Necla Hanım ve yakın dostu Nur Yerlitaş'ın cenaze namazında bulunabilecek. Yerlitaş'ın cenaze namazı ikindi namazına mütakip Zincirlikuyu Camii'nde kılınacak, namazın ardından Ulus Mezarlığı'na defnedilecek. Diva Ersoy'un annesinin naaşı ise aynı vakitte Zincirlikuyu Camii'nde kılınacak namaz sonrası Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedilecek. Bizler de iki merhumeye Allah'tan rahmet diliyoruz.